Hocam iyi akşamlar, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok, çok teşekkür ederim Burhan Bey. İyiyim. Siz de iyisinizdir umarım.
Çok teşekkür ederim hocam. Ee, hocam bugünkü programı tümüyle ekonomi üstüne kuralım. Ee, günümüzün tabii en önemli konusu.
Hay hay.
Şimdi biz anayasa konuşuyoruz ama e, bu aralarda hani çok konuşuluyor haliyle uzun süredir de gündemde olan bir konu. Anayasada ekonomi deyince anlamamız gereken neler var, e, neler olabilir diye bir özellikle uluslararası istatistikler bakımından hocam bir çalışma yaptım programdan önce. E, hukuk güvenliği endeksi, yani hukuken anayasaya dayalı güvenilir yasama, yürütme, yargı, güçler ayrılığı çeşitli sistemler içinde bile olsa bunu sağlamış ülkelerin ekonomik gelirlerinin, dış yatırımların, e, uluslararası ticaretin e, daha yüksek olduğunu, milli gelirlerinin daha yüksek olduğunu, paraların uluslararası piyasadaki değerlerinin daha yüksek olduğunu gösteren çok ciddi, kesin e, sonuçlu e, istatistikler var. Yani hukuk güvenliğiniz varsa paranız ve ekonominiz daha güçlü oluyor dünyada. Şimdi hocam buradan hareketle e, ben doğrudan Türkçesini sorayım. Hocam anayasada asgari ücret diye bir şey var mı?
Evet. Ne kadar güzel aklınıza ekonomi deyince ilk olarak bu sorunun gelmiş olması. Neden? E, çünkü e, düşünün ki kapalı bir odada büyük bir hazine var ve siz erişemiyorsunuz. Veya evin sadece e, on bireyinden iki birey erişebiliyor, sekiz birey ise tamamen aç bir ilaç bekliyor. E, hiçbir şekilde ondan yararlanamıyor. Dolayısıyla hazinenin varlığı ile yokluğu o sekiz kişi için anlamsız hale gelirdi. E, biz daha ilk programdan itibaren tasada, kederde, sevinçte e, birlikte bir millet olduğumuzu hep dile getiriyoruz. Anayasamızın kurgusu bu. O nedenle e, asgari ücret konusu, hem ücrette adaletin sağlanması, e, insanlarımızın belirli bir alım gücünün garanti edilebilmesi için çok önemli bir konu. E, bütün bunları söyledikten sonra da e, tahmin edebileceğiniz üzere evet, asgari ücretle ilgili anayasamızda düzenleme var ve bu konuyu boş bırakmamış. elli beşinci maddede ücret emeğin karşılığıdır diyor. Aslında bu başlı başına bir özdeyiş, çok kanımca güzel bir söz. E, devlet çalışanların yaptıkları işe uygun adaletli bir ücret elde etmeleri ve diğer sosyal yardımdan yararlanmaları için gerekli tedbirleri alır. Son fıkrada diyor ki, asgari ücretin tespitinde çalışanların geçim şartları ile ülkenin ekonomik durumu da göz önünde bulundurulur. Aslında bize yolu çizmiş. Bir kere asgari ücret diye bir düzenleme olmayabilirdi. Ancak var ve bu aynı zamanda bizim sosyal devlet olmamızın da bir sonucu. Yine izleyicilerimiz hatırlar, hatırlayacaktır. E, Cumhuriyet'in nitelikleri arasında anayasanın daha ikinci maddesinde açıkça bizim devletimizin sosyal bir devlet olduğu belirtiliyor. Bunun gereği olarak da asgari ücret var. Çalışanların e, insanca yaşaması için, maddi manevi varlıklarını geliştirebilmeleri için, kendilerini gerçekleştirebilmeleri için gereken bir miktarın da kendilerine asgari ücret olarak en azından verilmesi gerekiyor. Tabii ki gönül ister ki vatandaşlarımızın ücreti asgari ücret olarak belirlenen miktarın çok daha üstünde olsun. Ee, anayasanın tabii bunun içinde kurguları var. Yani hedef asgari ücret değil. Asgari ücret alt sınır, olmazsa olmaz. Bir ülkemizde bir vatandaşımızın insanca yaşayabilmesi için e, gereken en az meblağ bu.
Hocam, e, programın başında evet bahsettiğim size bu istatistiklerin e, bir de ikinci bir yönü var.
Asgari ücreti böyle nitelendirebiliriz.
E, hukuk güvenliğini sağladığı için e, yabancı yatırımcı almış, kendi iç sermayesini, e, girişimciliği teşvik etmiş, kendi ülkesinde uluslararası ticaret yapan büyük ve çok sayıda, özellikle e, sayı olarak çok e, küçük ve orta boy işletme çıkmış, ekonomisi güçlü, parasının değeri güçlü olan ülkelerin istatistiklerinde başka bir gerçek daha var. Ülkedeki asgari ücretle geçinen insanların sayısı o ülkelerde daha düşük. Paranızın değeri ne kadar artarsa, kişi başına düşen milli gelir ne kadar artarsa, asgari ücretle yaşamını sürdürmek zorunda kalan insanların sayısında da o oranda azalma meydana geliyor. Yani aslında asgari ücretin belirlenmesinin yanında asgari ücretle geçinen insanların sayısının az olması da bir ekonomik ve hukuki güvenlik ve güç göstergesi anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle. Ve ücretin emeğin karşılığı olduğunu unutmayalım. Dolayısıyla ücret kutsaldır. Burada işçi işveren ilişkilerinde de o ücretin gecikmeden hakkıyla mutlaka ödenmesi gerekir. Yani bu o toplumsal denge için de gerekli. Herkes o anda cebinden çıkana bakmamalı. E, tabii ki yargının hızlı işlemesi, e, adalet dağıtabilmesi herkese güven verdiği için olası işte herhangi bir borcunu diyelim ücret borcunu ödemek istemeyen, bundan kaçınmak isteyen işveren de a, yargıya gidilirse fazlasıyla faiziyle bu ücret benden alınırı da bilmesi gerekiyor. Dolayısıyla ekonomiyle hukuku birbirinden ayıramayız.
E, sizin de belirttiğiniz gibi hem hukuki güvenlik olacak, hem e, çok sağlıklı bir yargı işleyişi olacak ve devlet kendisinden beklenen o büyük değeri, adaleti, ki şair ona sıcak bir somun ekmek gibi diye de çok güzel bir tanımlama yapmıştır, vatandaşlarına sürekli temin edecek. İşte bu olduğu zaman sizin çizdiğiniz tablo ortaya çıkıyor. Gelir dağılımı açısından dengeli ve gelir düzeyinin yüksek olduğu bir toplumsal model.
Hocam bu durumda asgari ücret diyoruz. Ee, ülkenin ekonomik yapısı ve emeğin değeri, insanca yaşamak için gereken ekonomik ölçüler, bunlar tabii uzmanlar tarafından kolaylıkla tespit edilebilecek şeyler. Şimdi bu durumda aslında devletin topladığı vergilerle de ekonomisini düzeltmek ve bu vergileri doğru yerde, doğru zamanda, doğru şekilde, doğru miktarda harcaması halinde aslında çok da fazla çaba harcamadan e, asgari ücreti e, insanca yaşanabilir seviyede tespit edebilmesi de mümkün. Vergi de bunu kolaylaştırıcı bir devlet gücü olarak e, görülmemeli mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten e, biz iki ödevden bahsetmiştik. Yine izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Biri vatan hizmeti, diğeri de vergi ödevi. Anayasa bunu açıkça vergi ödevi olarak belirtmiş. Yani e, bunu e, kaç, bundan kaçınmak, e, bunu üzerinden atlamaya çalışmak aslında çok ciddi bir ihlal. Vergi ödeviyle ilgili anayasamız ne diyor? Herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür. Vergi yükünün adaletli ve dengeli dağılımı maliye politikasının sosyal amacıdır. Yani tam da sizin belirttiğiniz üzere devletin elindeki bu çok önemli imkanı bu bahsettiğimiz tabloyu yine yaratmak için kullanması gerekiyor. Çünkü kimse devlete niye vergi topluyorsun diyemez. O nedenle e, hepimizin çok iyi bildiği, çok kazanandan çok, az kazanandan az e, şeklinde ifade ettiği özdeyişin de kaynağı biraz evvel okuduğum bu hüküm. İkisini birlikte e, yürütecek.
Hocam bu durumda bu açıdan baktığınız zaman anayasanın ekonomik kuralların temellerini düzenlemesi bakış açısından baktığımızda yüksek mahkemelerden biri olan ve e, bütçenin doğru harcanılması konusunda doğrudan denetleme yetkisi olan Sayıştay'ın bir yüksek mahkeme olarak aslında belki de en önemli mahkeme olduğunu, en önemli kamu devlet kuruluşu olduğunu düşünmeye başladım. Ne dersiniz?
Tabii burada uyum içerisinde çalışması gereken bir yapı söz konusu. Sanırım artık yine izleyicilerimizin aklında şöyle bir imge oluşmuştur. Birbiriyle sürekli etkileşen çarklar var. E, çarklardan biri kırılırsa diğer çarklara da hareket aktarılamıyor. Sayıştay'ın kesinlikle çok önemli bir işlevi var. E, tüm diğer mahkemelerimiz gibi tamamen bağımsız olması gerekiyor. Tamamen herhangi bir e, siyasi baskıdan e, etkilenmemesi gerekiyor veya başka herhangi bir, belki bir özel sektörden bir güçlü, çünkü özel sektörde de çok güçlü kurumlar var. Yani güçten etkilenmeden bağımsız kalabilen yargı bir ülkenin aslında en büyük teminatı, sigortası, çok büyük bir güvencesi. Sayıştay e, tabii ki çok önemli, e, denetimleri çok önemli. Bizim e, yargıçlarımızdan başka vatandaş olarak son noktada e, güvenebileceğimiz bir yer yok. Hepimiz mahkemelere bakıyoruz. Mahkemelerimizin bağımsız ve tarafsız karar vermesini bekliyoruz. Yani o derece e, kritik bir konumda bulunuyorlar. Sayıştay, Yargıtay, Danıştay, bunlar üst mahkemeler ama tabii ki daha ilk derece mahkemelerinden başlayarak ve tabii ki Anayasa Mahkemesi.
Hocam, e, fakültede okuduğum bir kitabı hatırlıyorum, vergi hukukunda. E, orada şöyle diyordu, bir Amerikalı e, hukukçu bilim insanı yazmış. E, demokrasinin varlığının e, birincil göstergesi ödediği verginin peşine düşebilen bir vatandaş var mıdır diye bakmak demişti.
Harika.
Tam belki birebir söyleyemedim ama dolayısıyla Sayıştay da e, e, ödediği verginin peşine düşebilen insanlar için bir kale, hukuki anlamda söylüyorum, anayasal düzen anlamında söylüyorum, bir kale gibi sanırım değerlendirmek e, gerekiyor. Hocam şimdi ekonomi diyoruz. Ekonomi tabii asgari ücret sadece asgari ücretten ibaret değil. Örneğin tarım ve çiftçiliğin ve birlikte üretimin imece geleneğinin bir sonucu olan modern kooperatifçilik bu ekonominin içerisinde, esnaf ve sanatkarlar, zanaatkarlar bu işin içerisinde, hani orta sınıf aslında ekonominin temeli bunlara dayanıyor. Anayasamızda hocam kooperatiflik, kooperatifleşme, esnaf ve sanatkarlar ve bunların ekonomik anlamda çalışmaları ele alınmış mı? Alınmışsa nasıl düzenlenmiş hocam?
Evet. E, isterseniz bunun içerisinde çok büyük bir grup olarak e, işçileri de katabiliriz. Yani işçi işveren ilişkilerinde işçiyi anayasa çok önemli önemsemiş. Çalışma özgürlüğünden bahsetmiştik. Çalışma aynı zamanda bir hak olarak da düzenlenmiş ve özellikle bu ücret alan kişiler için, ücretliler için de bir geçim kaynağı. Tüm bahsettiğimiz buraya bağlanıyor. Dolayısıyla çalışmayla ilgili çok önemli temel haklar tanımış. Bir kere bunu bir kenara koyalım. Ee, sizin bahsettiğiniz kooperatifçiliğin gelişmesini de anayasa çok önemsemiş. Bununla ilgili özel hüküm getirmiş.
Esnaf ve sanatkarın korunmasına dair de özel hüküm getirmiş. Ayrıca da bütün bu e, durumlarda bulunan kişilerin hepsi kesitsel olarak baktığımızda tüketici. Hepimiz tüketiciyiz. Yani tüketici olmayan hiç kimse yok memleketimizde. Anayasa doğrudan tüketicinin korunmasına yönelik de hüküm getirmiş. Şimdi şöyle bir mantık var geride. Korunması diye hüküm gördüğümüzde şunu anlamamız gerekiyor anayasada. Böyle bir hüküm gördüğümüzde. Demek ki anayasa orada devlete ayrıca ekstra görev yüklemiş. Kendi başına kalırsa bu grubun e, güçlünün e, elinde oyuncak olabileceği, zulme uğrayabileceği e, kaygısıyla bununla ilgili düzenleme yapma gereğini duymuş. Örneğin tüketicinin korunması dedik. Örnek olarak buna bakalım. E, çalışmayla ilgili pek çok hak var. Belki onun için yine ayrı bir program ayırabiliriz. Alt başlıklara inecek olduğumuzda.
Hocam çok
Buyurun.
Hocam özür dilerim. Ee, burada şimdi tüketicinin korunmasını son e, konu olarak ayrı bir soru şeklinde sormak istiyorum.
Rica ederim.
Çünkü orada uluslararası ticari güçler de devreye girecek.
Tabii. Doğru.
Şu aşamada kooperatifçilik ve esnaf ve sanatkarlar bakımından anayasal düzenleme, hani ben diyelim ki e, esnafım, sanatkarım ya da tarımla uğraşıyorum.
Tabii tabii. Hemen söyleyeyim.
Hani benim ekonomi içinde yer almamı anayasanın düzenlemiş olabilmesi pek belki düşünebileceğim bir şey değil. Hani anayasada neye bakmam lazım ki, aa anayasada beni de koruyormuş diye bir farkındalık oluşturmak bakımından soruyorum.
Evet. Doğru söylüyorsunuz. Evet, belki bu beklenmeyecek bir durum yine. Ancak anayasa orayı boş bırakmamış. Buraya özel bir madde ayırmış. Demek ki e, toplumsal gelişme açısından kooperatifçilikte bir değer görmüş. E, bunun için son hükümlere bakmak gerekiyor. Başlarda aramasın e, sevgili izleyicilerimiz. yüz yetmiş birinci maddede devlet milli ekonominin yararlarını dikkate alarak öncelikle üretimin artırılmasını ve tüketicinin korunmasını amaçlayan kooperatifçiliğin gelişmesini sağlayacak tedbirleri alır. Buna bağlı olarak çıkarılmış bir kanunumuz da var, Kooperatifler Kanunu. O da tabii ki daha iyi hale getirilebilir, elden geçirilebilir. Ancak bize bir model olarak kooperatifçilik de sunulmuş. Yani herkes şirket kurmak zorunda değil. Ortak amaçlar için bir araya gelerek kendi ekonomik güçlerini de aslında birleştirerek böyle bir modelle de ilerleyebilirler. Yani maksat her zaman çok kar elde etmek değil. Kooperatifçilik de e, nasıl bir güç veriyor insana? E, aynı e, çıkarları olan, hedefleri olan insanların güçlerini birleştirerek Örneğin alımı çok daha ucuz hale getirmeleri, tüketim kooperatifi veya satarken birliğin gücünden yararlanmaları. Dolayısıyla tek başına zayıf olacak kişilerin çıkarlarını birleştirerek bir çatı altında, bir tüzel kişilik altında birlikte hareket edebilmelerinin yolu bu konuda anayasa devlete yine özel görev yüklemiş. Yani kooperatifçiliğin gelişmesini öngörüyor. Esnaf ve sanatkarları da yine ayrı bir grup olarak değerlendirmiş. Neden? Çünkü sizin de belirttiğiniz gibi onlar da e, toplumun çok önemli bel kemiği. Esnaf ve sanatkar kolları giderek artıyor. O kadar farklı alanlarda e, çalışan vatandaşlarımız var ki esnaf ve sanatkar olarak. Dolayısıyla devlet esnaf ve sanatkarı koruyucu ve destekleyici tedbirleri alır diyerek bunu da açıkça belirtmiş yüz yetmiş üçüncü maddesinde. Bununla ilgili de yine bir kanun var. Anayasada öngörülmesi babından esnaf ve sanatkarlarla ilgili. Orada da e, bir takım yararlandıkları özel hükümler var. Tabii ki vergi konusundan bahsetmiştik. E, onlara daha avantajlı hükümler getirilebiliyor. Yeter ki zanaatlerini devam ettirsinler ve e, aslında her gün hepimizin çok ihtiyacı olan birçok işi, kuaförden tutun da elektrik tesisatçısına kadar, lastik tamircisine kadar bütün o alanların hepsi esnaf ve sanatkar çatısı altında. Burada sanatçıdan ayırmamız gerekiyor. Zanaatkar, yani e, bir sanatı olan, e, kendi geçimini sağlayacak kadar e, o sanatla uğraşarak iş üreten, değer üreten insanlarımızdan bahsediyoruz.
Yani kolunda bir altın bileziği olan insanlar, eskilerin deyimiyle.
Kolunda altın bilezik. Evet, evet.
Evet.
Meslek liselerimizden e, mezun olmalarını beklediğimiz ve e, çok önemli işlevler yerine getiren insanlarımız. Yani herkes e, üniversite bitirmek zorunda da değil. E, esnaf ve sanatkarlık çok saygın bir e, meslek grubu. Anayasamızda da özel olarak korunması öngörülmüş. Yani o hazine, odadaki hazineden bahsetmiştik ya, onu herkese açmak, herkesin e, payını alıp e, onunla tekrardan yeni değerler üretmesi gerekiyor. Böyle de resmedebiliriz. Aslında anayasanın sağlamak istediği de bu. Sosyal devlet modelinde.
Hocam şimdi siz bunları anlatırken ben e, uluslararası ticaret dedik. E, geçtiğimiz günlerdeki bir program için hazırlık yaparken ben e, <clears throat> kaynaklara baktığımda şunu gördüm. Amerika'da e, temel girdisi insan verisi olan on büyük şirketin piyasa değerlerinin toplamı hocam on iki trilyon doları biraz geçiyor.
Şimdi bu on iki trilyon dolar piyasa değeri olan e, şirketler, bunlar şirket, e, halka açık anonim şirketler, dünyadaki birçok devletin bütçesinin toplamından daha fazla para üretiyorlar her yıl. Dolayısıyla bu güçler devletler üstü, uluslar üstü küresel güçler olarak adlandırabiliriz. Şimdi tabii ki bu güç aynı zamanda belki dünyanın her yerinde yüz binlerce şirket kurmuş durumda. Her sektörden, her sanayiden. Şimdi ülkemiz için düşünelim, Türkiye için düşünelim. Burada e, bu arkasında devasa güçler bulunan e, şirketlerin Türkiye'ye yaptığı ticarete ilişkin tüketici olarak kendimi korumak isterim. Bir, ikincisi ülkemizde üretim yapan şirketlerin küresel güçler karşısında yok olmaması için rekabet anlamında ben e, milli ve yerli tırnak içinde söylüyorum. Bu üretimin de o zanaatkarların, esnafların, kooperatiflerin korunmasını da isterim iki yönlü olarak. Hocam anayasada bu tüketicinin korunması, rekabetin sağlıklı bir şekilde yürütülmesi, büyük ve küresel sermayeye karşı yerli sermayeyi de olabildiğince mantıklı bir e, küresel ticaret hukuku içinde koruyabileceği bir düzen öngörülmüş mü hocam anayasada?
Evet, işte o kadar kritik bir konuya değindiniz ki. Bu çok önemli. Bunu bizim anayasanın içerisinden çıkarmamız gerekiyor. Şu müjdeyi verebilirim. Evet var. Ee, anayasa bununla ilgili de e, yine doğru yerlere e, kazıkları çakarak bir çerçeveyi çiziyor, oluşturuyor. Ama bunun içini ilmek ilmek örmemiz gerekiyor. Şimdi biz bir özgürlükçü demokrasiyiz. Anayasamızda bu açıkça yazıyor. Bu özgürlük girişim özgürlüğünü de kapsıyor. Dolayısıyla özel teşebbüsler kurmak serbest. Bu özel teşebbüsler dediğiniz gibi yurt dışında kurulmuş olabilir. Bunlar bütün ülkelere böyle e, yayılmış çok uluslu yapılar olabilir. Ama biz bunları nasıl algılıyoruz? E, dediğimiz gibi küçücük bir yerel şirket de özel teşebbüs. Bu bahsettiğimiz e, trilyon dolarlık ciroları olan teşebbüsler de özel teşebbüs. Dolayısıyla biz de girişim özgürlüğümüzü kullanıyoruz diyerek onlar belki e, o zaman biz de sınırsız bir şekilde madem özgürlüğümüz var istediğimizi yapalım diyebilirler. Ama böyle baktığınızda biz sadece onlar için dünyadaki iki yüz pazardan biriyiz. Ve onların bizim taşıdığımız milli hassasiyetleri taşıması, kaygıları taşıması beklenemez. Yani işin niteliği gereği. İşte anayasa bunun için e, iki yönlü bir koruma getiriyor. Bir tanesi e, bu özel teşebbüsleri de etkileyebilecek şekilde, bütün o çok uluslu şirketler de dahil olmak üzere, ama yerelde de tabii ki büyük şirketler olabilir. Diyor ki e, ekonomide sizin bu büyük gücünüzü kötüye kullanmanızı engellemek için biz size rakip çıkaracağız. Yani e, piyasada hep rakipler olacak. Çünkü siz ancak birbirinizi iyi e, dizginleyebilirsiniz. Eğer belirli bir piyasada rekabeti ortadan kaldırıcı işlemler yaparsanız, tabirde, e, tabirimi mazur görün, böyle piyasanın ortasında bir fil gibi oturursanız, bütün diğer e, hayvancıkları ezerseniz ben de bir şey yapamam. Onun için hiçbir zaman sizin o kadar büyümenize bizim piyasamızda izin vermeyeceğiz. Bu karşımıza nasıl çıkıyor anayasamızda? Yani benim anlattığım bu kurgu. Çünkü burada da devlete yükümlülük yüklüyor. Anayasa her zaman bunu yapıyor. Artık çok iyi biliyoruz. Yani neden? Çok önemli bir kaygıdan dolayı. Sizin dile getirdiğiniz kaygıdan dolayı. Yani e, büyük e, özel sektör gücünün hem e, küçük firmaları hem de e, vatandaşı ezmesi, sömürmesi riskini ortadan kaldırmaya çalışıyor. Orada da yüz altmış yedinci maddesinde şöyle bir düzenleme getiriyor. Devlet para, kredi, sermaye, mal ve hizmet piyasalarının sağlıklı ve düzenli işlemelerini sağlayıcı ve geliştirici tedbirleri alır. Piyasalarda fiili veya anlaşma sonucu doğacak tekelleşme ve kartelleşmeyi önler. Tekelleşme biraz evvel bahsettiğimiz burası benim demesi, pazar benim demesi ve ondan sonra da ürünlere istediği fiyatı belki koyması, bu şekilde sömürmesi veya diğer rakipleri tamamen ortadan kaldırarak bu konumunu koruması veya ikinci seçenekte rakibiyle anlaşması. İşte o zaman tüketicinin hiç hali kalmıyor. Çünkü anlaşılmış oluyor. İşte bundan dolayı e, rekabet hukukunun da altyapısını oluşturuyor. Ülkemizde rekabet hukuku var mı? Var. Etkili bir şekilde işletilmesi gerekiyor. Yani bu dünyanın en büyük şirketi de olsa bizim e, rekabet kurulumuzun denetiminden e, masun değil. Yani e, o da denetlenebilir, ona da ceza verilebilir. Onun da davranışları eğer bu bahsettiğimiz kurguda manipülatifse, e, zarar vericiyse o davranışlara son vermesi emredilebilir. E, eninde sonunda da biz biraz evvel bahsetmiştik. Her birimiz esnaf da olsak, işçi de olsak, işveren de olsak eninde sonunda belirli ürünlerin tüketicisiyiz. Yani ben diyelim çok büyük bir firma sahibi de olsam bir gözlük aldığım zaman gözlüğün tüketicisi oluyorum. Dolayısıyla bunun kaliteli bir şekilde yapılması, bunun için çok aşırı bir fiyat ödemek durumunda kalmamam, bütün bunların hepsini tüketicinin korunması başlığı altında da değerlendirebiliriz. Anayasa tüketiciyi de ayrı korunması gereken bir birey olarak görmüş. Yani bu özelliğimizle, bu şapkamızla da anayasa bizi koruyor. E, tüketicinin korunması ile ilgili de yüz yetmiş ikinci maddede devlet tüketicileri koruyucu ve aydınlatıcı tedbirleri alır. Tüketicilerin kendilerini koruyucu girişimlerini teşvik eder. Benim öğrenci olduğum yıllarda, sizinle yakın yıllarda tüketicinin korunması hukuku çok yeni bir daldı, hatırlarsınız. Daha yeni yeni çıkıyordu. Şimdi bakın otuz yıllık e, gelişkin bir mevzuatı ve uygulaması olan, farklı mahkemeleri olan bir alan haline geldi. Yani doğan büyüyor, öyle söyleyelim. Tüketici hukuku da gelişti. Ama burada aslında yine buzdağının görü-, görünen yüzü, çünkü aydınlatıcı tedbirler alacağını da söylüyor. Yani e, yeniden yorumlamak için de çok elverişli bir hüküm. Çünkü anayasamızda açıkça belirtilmeyen, mesela gıdamın içinde ne olduğunu bilmek istiyorum, tükettiğim ürünlerde zararlı madde var mı yok mu bilmek istiyorum. Bütün bunların hepsini bu hükümden çıkarabiliriz. Bunlar açıkça ayrı bir hak olarak düzenlenmemiş ama tüketici sıfatımla ben her zaman ey devlet lütfen bu üreticilerin beni aydınlatmasını sağla diyebilirim. Bu da benim anayasal bir hakkım. Çünkü devlete bu konuda bir görev yüklenmiş.
Hocam çok teşekkür ederim. Ben e, işin aslı programdan önce çalışırken de şimdi sizin anlattıklarınızda da e, aynı şeyi söyleyebilirim. E, ekonominin anayasa içerisinde bu kadar geniş ve bütün katmanlarıyla yer aldığı konusunda daha önce hiç kafa yormamıştım. Çünkü biz asgari ücreti konuştuk, kooperatifleri konuştuk, işçi işveren ilişkilerini konuştuk, esnaf ve sanatkarları konuştuk, yerli üreticileri konuştuk, tüketicileri konuştuk, küresel sermaye ve büyük firmaların iç piyasadaki etkilerini ve rekabetini konuştuk. Yani benim anladığım bizim anayasamız sağlıklı bir ekonomik ekosistem kurmak için gereken her şeyi bize söylemiş. Dolayısıyla ekonomimizi güçlü, diri ve küresel anlamda da rekabete açık tutabilmek için anayasamızın bu maddelerine sarılmak dışında başka bir şeye ihtiyacımız yok anladığım kadarıyla.
Harika bir son söz oldu.
Çok teşekkür ederim hocam. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.